Nevruz bayramımız kutlu olsun.
Tataristan'ın Kazan şehrinde tüm Türk dünyasının Nevruz Bayramını kutluyoruz.
Türkiye'nin hem Türk dünyasının ilk yaz yortusu Nevruz Bayramı kutlu olsun.
Qırım ailesi adından Türk dünyasını Navrez bayramınen hayırlaymız.
Horasan Türkmenleri biz. Oğuz Han'ın nesli biz. Nevruz bayramımız kutlu olsun.
Kırgızistan'dan Atayurt'tan sizlerge sesleniyorum. Kış uykusuna yatan doğanın uyanışı, dirilişi ve baharın müjdelecisi Nevruz bayramınız kutlu olsun.
Azerbaycan'da yaşayan Ahıskalı Türkler adından bütün Türk dünyasının Nevruz Bayramı münasebetiyle tebrik ediyorum.
Ana yurtu Özbekistan'dan Türkiye'ye kucak dolusu sevgiler. Nevruz bayramınız kutlu olsun.
Türk dünyasının ve Türkiye'nin Nevruz Bayramı kutlu olsun. Afganistan Türkmenlerinden yeterliye selamlar olsun.